İpek İstanbul'dan hattaymış. Figen Hanım merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizleri izleyerek daha da iyi oluyorum.
Sağ olun. Çok naziksiniz. Kendi isminiz mi başka bir isim mi?
Kendi ismimi rica edeceğim. Ondan önce Özlem Hanım'a teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bundan iki yıl önce değişim kararları aldığımda bana paylaşımlarıyla hiç farkında olmadan melek dokunuşlarıyla çok yardımları oldu.
Aa ne güzel.
Ah canım benim.
Buradan teşekkürlerimi iletmek istedim öncelikle.
Ay ne hoş.
Ben teşekkür ederim. Eğer en ufak bir katkım olabildiyse size ne kadar mutlu.
Ufak ne kelime, çok büyük katkılarınız oldu.
Canım benim. İnşallah yaşadığın her gün sana doya doya mutlulukları getirir.
Çok sağ olun.
Ne güzel dilekler bunlar.
Hepimize, hepimize amin.
Peki Figen Hanım, İpek kendi soyadınız mı, evlilik soyadınız mı?
Ee, Kökçü İpek. Kızlık soyadım Kökçü.
Kökçü.
Hı hı.
Ee, kökçüyü kullanmama, sen kullanma kökçüyü. İpek daha iyi.
Değil mi? İpek anlam
<laughs> İpek,
Kullanmıyorum zaten.
itibariyle de herhalde çok etkili değil mi?
İpek daha iyi. Tabii anlam, anlamlarının da etkisi var.
Yumuşak bir dokunuş.
Orada da tonlama konusunda da oraya değinmek istiyorum.
Tabii.
Mesela Figen yaratıcı özellikleri çok kuvvetlidir. Aşırı derecede gelişmiştir. O yüzden imgeleme gücünü iyi kullanması gerekiyor. Çünkü kafasına taktığı bir şey mutlaka gerçek olur. Fakat olumsuza olan eğiliminden dolayı olumsuz bir şey düşünürse eğer onu da gerçek kılabilir.
Hmm.
Evet.
Hepimiz gibi aslında.
Ee, bilinç, ha, evet hepimiz gibi ama Figen'inki biraz daha aktiftir. Yani bazılarımız hani mesela atıyorum üçüncü gözümüz hepimizin açıktır. Ama bazılarımızın doğuştan açıktır. Bu yeteneği kazanarak, daha sonradan çabalayarak elde ederiz.
Hmm.
E, Figen'de bu otomatik olarak gelişmiştir yaratıcılık özellikleri. O yüzden olumluya, daha daima olumluya doğru yönelmelisin. E, biraz inatçısındır. Bu inatçılık ilk başta böyle hani sana gergin bir kişilik yapısı veriyormuş gibi gözükse de e, genel olarak e, nasıl diyeyim e, tuttuğunu koparan bir yapı sergilemene neden olur.
Hı hı.
Bu da senin e, eğer hedef odaklıysan, hedef odaklı kalabiliyorsan başarılı olmanı sağlar.
Hı hı.
E, İpek'te de yani evlendikten sonra biraz daha havai olmuş olabilirsin dışarıdan görünüşte. Çünkü biraz daha kendine güvenin gelmiştir. E, kariyer fırsatları biraz daha fazla önüne çıkmıştır. Ama senin bu konuda yapman gereken tek şey odak noktanı iyi belirlemek.
Hı hı.
Böyle olduğu takdirde mutlak başarıyı elde edeceksindir. Genel olarak ismin enerjisi güzel. Sadece belki aşksal konularda, e, o, o konularda biraz zorlamalar yaşayabilirsin. Bu da Figenlerin genel e, kaderidir diyebilirim. Bunu fark ettiğin anda imgeleme gücünü aşk ve eşinle uyumun olarak e, nasıl diyeyim, imgelemelerini bu konuda yaparsan eğer çok başarılı olacaksınızdır.
Merak edilen şeydir. Ünlüler. Hiç bitip tükenmez ünlüler.
Evet.
Ünlülerin hayatları, ünlülerin isimleri, ünlülerin planları, projeleri.
Evet.
Biz bir takım ünlüleri, halkın çok sevdiği, böyle bağrına bastığı, gönül tahtına oturttuğu bazı ünlülerin eşlerinle olan isim uyumundan dolayı sizden rica ettik.
Hı hı.
Elimde kimler kimler yok ki. Gülben Ergen, Mustafa Erdoğan uyumu.
Onur Şan, Seda Sayan uyumu. Emre Altuğ, Çağla Şikel uyumu. Bize kızmazlar değil mi?
Yok, kızmazlar.
Halit Ergenç <laughs> ve Bergüzar Korel uyumu.
<chuckles>
Şimdi bunları birazcık değinelim mi? Bergüzar Korel, siz burada yazmışsınız. İsterseniz ben çok kısa bir geçiş yapayım. Bunlar sizin yorumlarınız.
Tamam.
Halit Ergenç, özgür, uyum kabiliyeti yüksek, gezmeyi ve öğrenmeyi seven, cesur yürekli, ikna edici bir kişilikmiş. Ve e, Bergüzar Korel'in ise Gökçe mi diğer ismi parantez içinde?
Evet, ben onlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Aa, çok ilginç.
O yüzden internetten eğer doğruysa bilgileri, internetten edindiğim bilgiler vasıtasıyla tamamlayarak.
Hmm. Aa, çok hoş.
Hı hı.
E, Bergüzar Korel'in ise belirgin özellikleri rahatlık, mevcut duruma bağlılık, biraz inatçılık, anlayış ve empati, her işe karışmak ama aşk ve koruyuculuk. Genel olarak mutlu, kontrol ihtiyacını ise bırakması gereken bir e, yapıda kendisi.
Yapıda.
Birbirlerine uyumları, ben hani çok uzun olduğu için çok da böyle hani derin derin okumak istemiyorum ama onda olan onda yok, onda olan onda yok.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla birbirlerine bütünleşip hani böyle bir e, tam yerine oturan bir düğme gibi klik oluyorlar herhalde.
Evet. Evet, çok çok uyumlular.
Son derece uyumlu bir çift. Almanya hattaymış bu arada, çok bekletmeyelim yurt dışından arayanları. Adem Aydemir, buyurun efendim.
Alo, merhaba. Ee, kolay gelsin.
Buyurun Adem Bey. Teşekkür ederiz. Kendi adınızı mı sormak istersiniz?
Evet.
Peki, Adem Aydemir. Çok da
Evet.
Aydemir.
uyumlu bir böyle tınlaması tonlaması var aslında söylerken. Ne dersiniz?
Çok, eee, çok güzel bir isim Adem Aydemir. Eee, güzel ancak şu noktaya dikkat etmek gerekiyor. Şimdi, eee, geçmişten gelen isimler, özellikle tarihi isimler. Eee, bunun içerisinde Ayşe, Fatma, işte Ali, Adem de bunlara dahil bir peygamber ismi. Eee, bu tarz isimler sembolik isimlerdir. Sembolizmin içerisinde kendilerine güç yüklenmiş isimlerdir. Dolayısıyla oldukça ağır enerjiye sahiplerdir. Ademler genellikle biraz içe kapanık olurlar. Eee, oldukça güçlü olmalarına rağmen güçlerini yeteri kadar hayatın içerisinde sergileyemezler.
Evet.
Eee, dolayısıyla, e, ticari zekaları çok kuvvetlidir fakat bir partner ya da kendilerine atılım yaptıracak yanlarında bir ortakları yoksa eğer bu konuda çok başarılı olamazlar. Çünkü herkese çok güvenirler.
Vallahi.
Aydemir, burada Aydemir, e, evet bir demir gibi hani güçlü görünme ihtiyacınız vardır. Fakat sürekli güçlü görünmek sizi bir noktadan sonra yorabilir. E, dolayısıyla hani her şeye karşı odaklandıktan sonra bazen de her şeyden bakıp bırakıp gitmek isteyebilirsiniz. E, geçmişe karşı fazla özlem duyarsınız.
Evet.
Özellikle geçmişteki her olay sizin için bir referanstır. E, bu, bu da birazcık tedirgin edici bir durum oluşturur. Çünkü her şey anda şekillenir. Anın içerisinde yeni insanlara yeni şanslar vermek gerekir. Evet, e, içsel olarak sezgileriniz çok güçlüdür. Doğru şeyler de düşünürsünüz. Ön sezileriniz de kuvvetlidir. Ama imgeleme gücünüz de kuvvetli olduğu için düşündüğünüz şey başınıza gelir. O yüzden, e, daima olumlu düşünmeye çalışalım.
Tamam Adem Bey.
Oldu, oldu çok sağ olun.
Peki, peki bu arada Onur Şan'ın gerçek adı Deniz en güzelmiş.
Problem değil. Evet, o da doğruysa eğer ben de araştırma yaparken
Evet. Seda Sayan'ın adını zaten artık biliyoruz. Hani kendisi de Kadırgalı Aysel'im ben diyor.
Hı hı.
Aysel Gülsaçar.
Hı hı.
Seda Sayan'ın özellikleri nelermiş? Kuvvetli sezgi gücü, inatçı, düzenleyici, barışçıl ve sevgi dolu. Çok çabuk etki altında kalan, çabuk vazgeçmeyen, eyleme geçmek için dışsal güce ihtiyaç duyan, işbirlikçi yapıyla takım çalışmalarında başarılı olan, detaylara gömülmekten ve yalnız kalmaktan da mutlaka kaçınması gereken birisi.
Hı hı.
Onur Şan'ın yani Deniz Engüzel'in ise coşkulu, analizci, inatçı, iyi sır saklayan, özgüvenli olan, filozofçu yanıyla bilinen, risk almayı seven, erteleme huyu olan, yalnızlıktan ve iyi şeylere de sahip olamama duygusundan arınması gereken birisi.
Evet.
İkisinin uyumu ise efendim her ikisi de bir kere sevilmeyi çok seviyor. Birbirine gösterdikleri ilgi devam ettiği sürece de aşkları devam edecek. Taraflardan biri kendini eğer herhangi bir sebeple geri çekerse diğeri çok da fazla naz çekmiyor. Aslında bütün ünlülerin belki de özelliklerinden bir tanesi bu.
Belki de.
Seda Hanım'ın en güzel, en belirgin huyu hızlı düşünüyor, çabuk analiz ediyor. Onur Bey ise daha dingin. Bu anlamda da açıkçası birbirlerine son derece uyumlar.
Evet, evet.
İkisi birden hızlı düşünseydi ve hızlı konuşsaydı, hızlı uygulasaydı eğer onlardan hiç şüphesiz eş değil, sadece iyi arkadaş olurdu, ev arkadaşı olurdu belki de.
Evet, evet. Bir altta yazdım zaten. <chuckles> Evet.
Ha öyle mi? <laughs> En önemli özellikleri ise insanları kalpten dinlemeyi başarabiliyorlarmış. Ne güzel, ne mutlu onlara.
Evet.
Çok uyumlu bir çiftler, hayatlarında da bir ömür boyu mutlu olsunlar.
Amin.
Canan Hanım Antalya'dan bizi arıyormuş. Canan benim okul arkadaşım Canan'la. Alo.
<laughs> Evet, merhaba.
Canancığım merhabalar, nasılsın? Artık herkes seni soruyor bana.
Sağ ol, iyiyim.
Sen hani İstanbul'a gelecektin, niye hala Antalya'dasın?
E, geldim, şimdi sabah Antalya'ya döndüm.
Ha geliyorsun gidiyorsun sen.
Evet, geliyorum. Dört gün oradaydım, şimdi dört gün buradayım. <laughs>
Peki. Senin ismini mi merak ediyorsun? C-
Ee, yok, ben oğlumu artık merak ediyorum. Kendimi yeterince <laughs> dinledim.
Anne yüreği. <laughs> Oğlunun adı neydi?
Mert Demiray.
Efendim Mert Demiray.
Mert Demiray.
Mert Demiray.
Deminki Aydemir'di.
Mert Demiray. Hı hı.
Şimdi Demiray.
Şimdi Mert ismi, eee, aslında bizim böyle, hani, şeyler gibi, İtalyanlar gibi falan çok uzun isimler almamız lazım. yedi sekiz tane, a şey, işte, Seda Hanım ve Onur Bey ya da, işte, böyle sanatçılar ya da yazarlar kendilerine ek isim aldıkları için daha aslında şanslılar ki bunu da doğru aldılarsa eğer, e, tabii bütün enerjilerini, yani ne kadar uzun olursa isimler o kadar, eee, ve doğru seçildiyse eğer o kadar başarılı oluyor.
Ciddi mi? Hmm. Bütün isimlerin enerjilerini topluyorlar gibi bir şey. Hmm.
Şimdi Mert, Efe, Can bunlar çok güzel isimlerdir. Ancak, eee, enerjileri tabii bir çırpıda söyleniyor, enerjileri az olur.
Bir çırpıda söylenebiliyor.
Eee, Mert'in özellikle bilinçaltıda tepki gücü çok kuvvetlidir. Eee, ancak karar vermede zorlanmalar yaşıyor olması, işte, eee, birazcık hüznü ve sevinci aynı anda yaşayacak duygusal, eee, yapıya sahip oluyor olması, eee, onda birazcık enerji düşüklüğüne sebep olur. Çok güçlü olmasına rağmen bu gücünü yeteri kadar gösteremez ve aktifleştiremez.
Bir atılganlık enerjisi yok. Yani girişimci ruhunu çok fazla taşımıyor. E, o yüzden de bazı alanlarda kendisini pasif hissedebilir.
Hmm.
E, dolayısıyla bir yükseltici isimle eğer yaşı gençse desteklenmesinde yarar var diye düşünüyorum. E, Demiray ne olsun?
Mesela ne olsun? Ne diyelim?
<laughs> Ne olsun kısmını bu şekilde yapamıyorum maalesef. Çünkü hem anne tarafından hem baba tarafından soy, yani soy ağaçlarınıza ihtiyacım var.
Hmm.
Hangi harf ona atılganlık enerjisi getirecektir onu tam anlamıyla görmek gerekiyor. Ki yaşamına geçirdiği zaman bu ismi gerçekten faydalanabilsin.
Evet.
Şimdi Demiray'a baktığımız zaman yine sezgi gücü çok kuvvetlidir. Ön sezileri kuvvetlidir. Yaşama karşı çok heybetli bir duruşu vardır ama bu sizin ailenizin genel özellikleridir. <clears throat> Özellikle eşiniz tarafından. Ee, yine dediğim gibi bilinçaltı gücü çok kuvvetlidir. Oğlunuzu en azından hedef odaklı yetiştirin. Yani böyle çok uzun hedefler değil de üç aylık, altı aylık e, belirli belli bir yaşam vizyonu olsun ve onu o yaşam vizyonuna taşıyacak olan ara hedefleri olsun.
Hı hı.
Böylelikle daha kısa sürede daha kolay bir şekilde başarıyı elde eder. Ve siz şu anda hani onun atılganlık enerjisi olmadığını bildiğiniz için e, sosyal alanlarda bu konuda kendisine yardımcı olursanız anne baba olarak mutlaka o enerjiyi de yaşamına yansıtmayı başarabilecektir.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Canancığım, senin de e, oğlunun adını Mert Demiray diye koyuyorum. Tamam mı?
Tamam, tamam. E, yalnız ben yeni geldim, yeni açtım televizyonu.
Detaylı.
O internetten nelerimizi gireceğimizi bilmiyorum.
Tamam. E, kuralda eğer çıkarsan programın sonuna kadar lütfen izle. E, çıkarsan üç kişiye bugün içerikli olarak, detaylı olarak hediye ediyor isim analizini Özlem Hanım. Oldu mu? Ben onu tekrar söyleyeceğim.
E, ne zaman o yap, kurayı çekilecek?
Kime çıkmışsa programın sonunda kurayı çekeceğiz. Kurayı çektikten sonra anlatacağım. Tamam?
Daha, tamam oldu.
Söyleyeceğim ben onu.
Çok mersi. İyi yayınlar, hoşça kal.
Peki, iyi izlemeler. Teşekkür ediyorum. Sevgiler Antalya.